Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gece pazarından seçtiğimiz 20 kişiye, 20 izleyicimize istediği herhangi bir skin'i satın alacağız. Abi bu arkadaşları Kick'te canlı yayın esnasında çekilişle seçtik. Seçtiğimiz arkadaşların hepsini Discord'da çağırdık. Hepsi ekranı açacaklar ve teker teker mağazalarından istediği herhangi bir skin olursa onu fiyatı ne olursa olsun artık almak zorundayız. Yani inşallah pahalı şeyler olmaz da. Kick'te canlı yayınlarımızı izleyerek ekranda gördüğünüz bu ödülleri alabilirsiniz. Örneğin oyuncu mouse'u, oyuncu mousepad'i, Valorant puanı, işte oyuncu klavyesi, oyuncu kulaklığı gibi bir sürü ödüller var. Sadece canlı yayınları izliyorsunuz. Puan toplayarak bunları ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da canlı yayınlarımızın böyle etkileşim kazanması için yaptığımız bir etkinlik. Mutlaka Kick'te yayınlara da beklerim. Linkini açıklamaya bırakacağım. Seçtiğimiz 20 kişiyi Discord'da topladık ve yanımızdalar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamünaleyküm.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Aleykümselam. Aleykümselam. Şimdi ilk olarak Ayaz'la başlıyoruz. Ayaz göster bakalım ne istiyorsun gece pazarından.
Abi şöyle göstereyim.
Aha.
Ben bunu ya bunun alacağım ya da bunun VP'sini bunu harcayabilirim ya. Phantom çok seviyorum.
Oo.
Ya da stoklamayı da düşünüyorum. Bilmiyorum ya.
Arkadaşlar stoklamanızı önermiyorum.
Bakacağız.
Bence direkt alalım geçelim. Bence gayet güzel. Ya yer çekimsel uranyum yani fena değil ama bence Phantom daha güzel, evet.
Phantom alabilirim ya aslında, evet.
Yani bence güzel bir tane skin olması çok daha iyi. Orada zaten 300 VP bir fark var. Phantom mı istiyorsun o zaman? Asil Phantom mı?
Sopayı alalım ya bence.
Bunu mu alalım?
Sopa daha güzel. Aynen abi, bu olsun ya. Çok komik görünüyor.
Sen bilirsin kral. İstediğin gibi. Tamam. Şimdi hemen VP alıyoruz. Bu arada VP'lerimizi de Class Game üzerinden alıyoruz arkadaşlar. Linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Benim referans linkimle gidip VP'lerinizi %20'ye varan indirimlerle hem hızlı ve hem güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz abi. Türkiye'nin en ucuzu app'inleri, VP'leri bu sitede, haberiniz olsun. Şimdi ne kadar yapıyor? 1700 VP mi?
Bir 2300 şey 2130 pardon.
2130. Tamam. O zaman ben sana direkt 2200 VP atıyorum buradan.
Hı hı.
2200 VP'yi buradan satın alıyoruz abi. Tıkladım. Satın al dedim. Bir daha satın al dedim. Ha tamam. Başarıyla satın alındı. Direkt kodu buradan gönderiyorum sana Ayaz. Tamam. Kodu gönderdim abi. Kodu yükleyebilirsin. Okey. 2200 VP geldi.
Teşekkür ederim abi.
Okey. Bunu mu alacaksın?
Evet.
Bıçağı alacaktın. Tamam, fark etmez. Aynı fiyat zaten. Benim için okey. Bence de daha iyi bir seçenek oldu ya. Bence de.
Ya, yükseltemiyorum ama sıkıntı yok.
Ya bence de Phantom daha iyi oldu. Bıçaktan gerçekten çok hızlıdan sıkılacaktın diye düşünüyorum. Gayet güzel Phantom oldu. Ayaz'ın ödülünü gönderdik. Arkadaşlar geldik Fear'ın mağazasına. Bakalım mağazasında ne var? Ne istediğini de bir söylesin bize.
Abi ben Nebula Knife'ın VP'sini istiyorum.
Knife, evet. Ne alacaksın?
Buradan da Overdrive Şerif alacağım. Yani zaman ötesi sanırım.
Overdrive Şerif alacaksın. Okey. Tamam, öyle yapalım. Ne kadarmış Nebula'nın fiyatı o zaman bakalım.
2947.
2947. Sence bu Overdrive Şerif pişman eder mi seni? Onun yerine mesela yerçekimsel uranyum falan filan daha güzel olmaz mı?
O eder dediler abi arkadaşlarım.
Öyle mi dediler? Tamam.
Aynen.
O zaman abi.
Raze'in eline yakışıyor dediler.
Tamam. O zaman ben sana 3000 VP gönderiyorum. 2200 artı, tamam bunu attık buraya. 2200 ekledim. 600 ekledim ve 115 ekledim. Abi toplam 557 lira yapıyor. Bastım. Bas. Bas asıp bas. 557 lira.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim abi.
Seviliyorsun bu arada. Evet, 3 VP'nin 3'ünü de gönderdik. Okey, 2200 geldi. 600 ve 115 daha olması lazım. VP'leri ekledi. 115 VP de geldi.
İkinciyi kullanmadın kanka.
2575.
2575 mi geldi?
Kullanamadım mı? Kullanamamışım.
İkinciyi de kullan.
İkinciyi kullanmamışsın, evet. 600 VP'yi de yükledi. Gayet okey.
Tamam. Oldu abi.
Toplam ne kadar oldu? 3175 oldu.
3175.
Tamam. Alacaksan al abi o zaman. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel abi. Umarım
Teşekkür ederim abi.
Güle
Kesene
işine yarar.
güle kullan kral.
bereket.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar GTA 5'iniz var mı? Ve GTA 5 oynayarak 3600 Valorant puanı ödülü kazanmak ister misiniz? Bunu nasıl yapacağınızı açıklamanın üstüne bıraktığım linkte detaylıca anlatıyorum. Ama kısaca anlatmam gerekirse de şöyle. Grand RP diye bir sunucumuz var. Açıklamanın üstteki linke tıklayarak bu sunucuyu indiriyorsunuz. Sadece 10 GB ve tamamen ücretsiz. Oyunda bizimle birlikte oynuyorsunuz. Canlı yayınlarda ve videolarda gerçekten çok ama çok eğleniyorsunuz. Ve üstüne de 12 level olduğunuzda 1200 RP, 24 level olduğunuzda da 2400 RP, yani toplamda 3600 Valorant puanı ödül kazanıyorsunuz. Mükemmel bir teklif sunuyorum. Bunu sunucumuzun aktifliğini yükseltmek için yapıyorum sadece. Ve gerçekten çok ama çok eğleneceksiniz. Bir taraftan Valorant puan ödülleri kazanacaksınız. Aynı zamanda canlı yayınlara devamlı olarak çıkıyorsunuz. Yan kanalda çektiğim videolarda sürekli yer alıyorsunuz. Mükemmel bir teklif olduğunu zaten söylemiştim. Detaylıca öğrenmek isterseniz açıklamanın üstteki linke tıklayarak oradan öğrenebilir, oradan oyun indirebilir ve hemen bugün direkt gelebilirsiniz. Zaten 20 dakikada kurulumunu yapıyorsunuz. Bunu da söyledikten sonra geleceğinizi düşünüyorum zaten. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Let's go. Evet, geldik sıradaki oyuncumuz Fonk'un mağazasına bakalım. Ne varmış gece pazarında?
Abi gece pazarında ben Neptune Garden VP'sini istiyorum da.
Neptune Guardian'ın VP'si istiyorsun. Tamam, ne alacağım peki?
Abi şey ama ben şu anda şey sadece dükkanda böyle. Ben hiç OP oynayamıyorum. Yani Garden'de hiç oynayayım. Sadece böyle Vandal, Spectre tarzı da. Bekletebilir miyim acaba?
Abi genelde bekletmeyi hiç önermiyorum. Çünkü onu çok suistimal ediyorlar ama bence ya gece pazarında hiç mi bir şey yok? Bakalım bir daha.
Abi hiç oynadığım bir şey yok. Hiç oynayamıyorum. Tabanca olsun, Garden falan olsun. Hiç oynayamıyorum.
Guardian neden Guardian?
Hiç kullanmıyorum bile.
Peki Guardian'ın kendisini niye almıyorsun ki? Bence gayet güzel Guardian.
Alsam bile abi hiç kullanmadığım bir silah da var o yüzden. Genelde böyle Vandal, yağmacı Vandal falan bekliyordum. VP gelsin, şort da alsam diye. O da gelmeyince.
Ona eşdeğer bir şekilde mağazanda bir şey var mı? Bence şey var senin mağazanda şu an.
Abi onu işte şekilde.
İyon operatörü kesinlikle almalısın bence. İyon operatörü yani oyunun en güzel operatörlerinden birisi. Yani neredeyse 200 VP fark var. Ben onu kısmam zaten senden.
Evet veya
Atayım ben sana 1775 1450 yerine. Bence bunu al yani. Oynayamıyorsan bile öğrenirsin zaten. Ve çünkü bu operatör gerçekten oyunun en güzel operatörü. Önerim bu yani.
koleksiyonda şu an sadece geçen haftanın bir Phantom var sadece.
Tamam abi. Okey. Ben sana 1775 atıyorum. 1200 ekledim. Artı ne kadar eklemem lazım? Bekle, henüz yükleme gönderdim 1200. Bir de 600 gönderiyorum sana. Bunu da gönderdim. Tamam, yükleyebilirsin.
Oo, ben hemen. Şu an gözüküyor mu abi?
Oyunun Gözüküyor da dondu biraz. Evet gözüküyor. Tamam. VP'yi gönderdik Konkon kendisine. Valla bak o iyon operatörü aldığını hiç pişman olmayacaksın. Operatörü kötü oynadığını düşünüyorsan birazcık operatörün sensini düşürmeni öneririm. Ondan dolayı genellikle vuramıyorsundur operatörle. Yoksa operatörle oynamak öyle bir zor bir şey değil. 1200 ekledin. Diğerini de ekle.
Ekledim abi hemen.
Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun.
Şöyle abi.
Toplam ne kadar oldu? 1825.
Sağ ol abi.
Ya istiyorsan ya istemiyorsan almayabilirsin.
Teşekkür ederim. Evet.
Sana kalmış. Ben zorlamıyorum ama ben dediğim gibi
Abi seni şey yapmayacaksa almayayım ya. Ama eğer zorunda kalacaksa alayım istiyorsan.
tamam abi, sıkıntı değil. Kalsın o zaman, istediğini alırsın. Phantom veya Vandal alırsın kendine. Tamam.
Çok sağ ol abi. Vandal alırım.
Okeydir.
Sonra yağmacı vandal gelirse.
Okeydir, sıkıntı değil. Koskep buyur abi, hızlıdan aç ekranını sen de. Şimdi arkadaşlar sıradaki oyuncumuz Koskep'ti. Kendisine 1600'lerde bir VP attık. İyon Şerif istemiş. Gece pazarını bir göster istiyorsan. Burası sadece kaydetmeyi biraz unuttuk.
Gösteririm abi.
Kaydı başlatmayı unutmuşum. Burada İyon Şerif aldı kendisi. Hayırlı uğurlu olsun kralım. Umarım işine yarar. Bir koleksiyona bakabilir miyim?
Koleksiyonda abi hiçbir şey yok.
Aa, hiçbir şey mi yok? Direkt hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Tamam kral.
Evet, direkt hiçbir şey yok.
Tamamdır tamamdır. Güzel, hayırlı uğurlu olsun. Umarım işine yarar. Sıradaki arkadaşımıza geçelim.
Sağ ol abi.
Kim var sırada? Geldik Marco Reus'un gece pazarına. Ne var? Ion Phantom var. Bence gayet güzel.
Ay yok. Ben yani Phantom fazla oynamadığım için Cesur Yürek Vandal'ı şey yapmak istiyorum ya.
Cesur Yürek. Okey. Tamam. Cesur Yürek bana 1438 VP hemen gönderiyorum hızlıdan. Koleksiyonuna bakabilir miyim?
Tamam abi. Abi boş ya bu hesap. Benim öbür hesabım banlandı abi. Bu hesaba geçtim ben. Bu hesaba da şansıma Cesur Yürek Vandal çıktı. Çok istiyordum. Koleksiyonum boş abi. Ondan.
Tamamdır kral, tamamdır. Okey, ben gönderiyorum o zaman sana 1500 VP, 1800 VP direkt. Abi bak tıklar tıklamaz veriyor VP'yi ya. Direktmen. Tamam, 600'ü gönderdim. Henüz yükleme, bekle birazcık lütfen. Bunu da gönderdim. Tamam.
Kral gösterme ekranı bak çalarlar.
Okey. Çalmazlar oğlum buradakiler şimdi herhalde onu yapmaz.
Yok, biraz uzun tuttu.
Okey. Gönderdim VP'leri. Hayırlı uğurlu olsun kral. Bir tane daha olması lazım.
Abi sen bu kadar emek veriyorsun. Daha 250 bin takipçisin abi. Sen milyonlar olman lazım ya.
Eyvallah kralım, eyvallah, inşallah, teşekkür ederim. O zaman ne yapmaları gerekiyor izleyicilerimizin?
Abone olmalar lazım abi ya.
Aynen. Bak izleyen izleyicilerin %80 abone değil. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Aylık 3 milyon 4 milyon izlenmemiz olabiliyor ama gerçekten bu izleyicilerin sadece %20'si falan <laughs> abone oluyor. O yüzden abone olursanız.
Abi,
Bir de şöyle bir olay var. Adamlar aha alıyorsun, al hayırlı uğurlu olsun kral. Bir de millet izliyor yıllarca ama abone olmadıklarının farkında değiller.
aa,
Sadece ana sayfalarına düştükçe izliyorlar, tanıyorlar, seviyorlar.
abi göstereyim mi abi? Kike de aboneyim şeye de. YouTube'a da.
Eyvallah, teşekkür ederim kral, çok sağ olasın. Sıkıntı yok, gerek yok, gerek yok.
Abi hangi YouTuber yapıyor abi böyle ya?
Eyvallah eyvallah canımsın bu arada. Geçelim abi sıradaki arkadaşa. Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi abi.
Öpüyorum seni.
Kesene bereket abi. Kesene bereket.
Eyvallah eyvallah. Teşekkürler.
Benim çıkmam lazım abi.
Görüşürüz. Öpüldün.
Hakkını helal et abi. Bay bay.
Hayırlı olsun olsun. Live'in buyur abi.
Açıyorum ekranı abi.
Bana eşim bir çay süzmüştü. Arkadaşlar evli olmak yemin ediyorum o kadar güzel bir şey ki.
<laughs>
Baksana bana çay getirmiş. Hemen bunu bir içerim.
Hı hı.
Gece pazarında hiç güzel şey yok abi ya. Sadece Neptune Guardian var.
Neptune Guardian bence gayet güzel.
Evet. O zaman onu alayım abi ben.
Mağazanda bir şey var mı? Aynı fiyata.
Mağazamda yok ya. Ejder Operatör var.
Phantom var.
Ben bir tek Phantom'um olduğu için almak istemiyorum ama abi.
Phantom var ya, Gaia Phantom.
Yani istiyorsan tamam, istiyorsan ben sana VP atayım, tut kendinde.
Phantom, Spectre of Phantom var abi bende.
İstediği zaman alırsın. Bana fark etmez.
Sorun olmayacaksa alayım Guardian sorun olacaksa pardon.
Yani ya çok sorun olacak bir şey yok. Attım ben sana. Önemli olan işine yarasın yani. Benim için şey değil yani, direkt almak zorundasın diye bir şey yok. Evet.
Tamam abi.
1200'e ekledin. 1800 attım galiba ben toplam. Neptün kaçtı? 1400. 400 var. Helal hoş olsun.
Evet.
Bence o Phantom ama Gaia Phantom gerçi çok da güzel değil ya.
Teşekkür ederim abi.
Gaia Phantom alman da çok işine yaramaz ya. Sıkıcı.
Spectre olduğu için almayı düşünmedim ama abi. Şimdi şey bekliyorum.
Tamamdır.
Asil Guardian bekliyorum. Alayım mı yoksa bekleteyim mi abi?
Sana kalmış. İstiyorsan beklet, istiyorsan al. Benim için fark etmez. Bekletmen daha mantıklı gibi duruyor.
Ben bekletmek isterim ama bekletmek isterim.
Tamam, tamamdır.
Evet, evet.
Tamamdır kral, o zaman. Geçiyorum diğer izleyici.
Tamam, teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim.
Eyvallah, ben teşekkür ederim. Sıradaki oyuncu açsın ekran.
Görüşürüz.
Messi.
Açayım abi.
Messi.
Messi mi? Ben değil miyim?
Hayır Messi. Hayır, Live'in.
Ben de mi sıra chat?
Live'inden sonra Messi, evet.
Evet.
Sıradaki oyuncu Messi. Ekran aç, gece pazarına bakalım. Ne var burada bak. Özel hareket Guardian. Biyo enerji kılıcı. Yer çekimsel uranyum. Ne istiyorsun peki buradan?
Gerçekimsel uranyumu istiyorum abi.
VP'sini tutmayacaksın ama.
Tamam abi öyle olsun.
Bence neden biliyor musun?
Ama
Senin çünkü çok güzel seçeneklerin var. Ya herhangi birini al. Çünkü hiçbir şey olmasa anlardım. Ama burada senin iki tane bıçağın var. Vandal güzel bence. Guardian da gayet güzel. Bence alman gerekiyor.
Ben aslında şey diye bekliyordum. Asıl karambiti
Bir mağazana bakabilir miyiz?
bekletebilirim. Tabii ki de abi.
Mağazanda da Vandal var. Yani okey, ben sana atıyorum.
Evet.
Yer çekimsel uranyum mu alacaksın?
Evet abi. Bekletebiliyor muyum peki?
Ya ben önermiyorum çünkü alabileceğin çok fazla opsiyon var. O yüzden yani alman daha iyi olur. Deminki arkadaş mesela bak hiç opsiyonu yoktu. Onda mesela hiçbir şey diyemiyorum.
Hı hı.
Yani mantıklı onun bekletmesi ama senin alabileceğin çok fazla opsiyon var şu an. Ama hiçbirini beğenmiyorsan yine tutabilirsin. Sorun değil benim için.
Ben tutmak istiyorum abi ya.
Ama mesela bak abi, mesela şu an bu yüzden diyorum bak.
Yani yanlış anlama gerçekten.
Bekletme olayını yapmak istemiyorum. Sebebi şu. Mesela çok suistimal oluyor. Örneğin adam geliyor mağazasında en pahalı skinini VP'sini alıyor. Kendisine almıyor, diyor ki ben bunu tutacağım diyor kafasına göre. İşte o da birazcık konseptin dışına çıkıyor. O yüzden ben normalde bunu yapmıyorum. Mesela hiçbir şey olmayınca anlıyorum ama bir şey varsa birazcık mantıksız oluyor. Ama sana kalmış, istediğini yapabilirsin.
Haklısın abi sen de şimdi bir şey diyemem. Ama ben Asil Karambit'i daha çok beğeniyorum ondan dolayı.
Biliyorum da ama asil karambit yok senin mağazanda şu an.
İşte bekleyeceğim yani. Zaten 1200 VP alacağım hesaba.
Tamam, VP'leri gönderdim. Sen bilirsin. İstediğini yapabilirsin. Tamam, 2200 yükledin. Diğerlerini de patlat.
Tam 5 daha geldi. Ortadakini alıyorum şimdi.
Okey. Hayırlı uğurlu olsun kral. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim abi.
Birazcık beni şey yap. Ektin ama yapacak bir şey yok. Bir tık.
Deniz.
Bir tık canın sağ olsun. Sıkıntı yok abi. Sıradaki arkadaşa geçelim. Şimdi sıradaki kim?
Dur abi.
Magnum'du değil mi? Megumin. Megumin aç abi ekran.
Ha,
Bakalım gece pazarında ne var? İyon enerji kılıcı var.
böyle abi gece pazarı.
Demir diken, Gaia'nın intikamı, Searpunk Ghost. Bence gayet güzel alınabilir şeyler var burada. Ne yapıyoruz?
Ha, İyon enerji kılıcını pek beğenmedim. Mağazada şey var. Protokol şerif var.
Hı.
Hani İyon enerji kılıcının VP'siyle onu alabilirim diye düşündüm.
Tamam. Protokol şerif varmış. Kaç VP dedin? 2734 VP var. Tamam. Atıyorum abi sana.
Aynen.
2200 artı 600 gönderiyorum.
Tamam.
Gönderdik. Ne kadar gönderdik sana? 2800 atmış olmam lazım. 2200 bir.
2260'sın. Bir de bir tane daha kod var.
Evet. Bir tane de 600 olması lazım. Onu da yükleyebilirsin. O benim PP de çok yakışıklı değil mi ya Discord'da?
O karizmatik duruyorsun abi.
Oy, bir tıkla bir tıkla. Bak simsiyah. Tıkla profilime. Oy simsiyah mafya babası. Aynen.
Çok iyi duruyor.
Eyvallah kardeşim benim, seviliyorsun bu arada.
Sen de abi.
Hayırlı uğurlu olsun kral. Bakalım. Bu şerif gerçekten çok güzel. Yani bunu hiç pişman olmazsın.
Aynen. Çok güzel duruyor.
Bu benim mağazama gelirse ben de alacağım da inşallah. Okey. Sıradaki arkadaşa geçelim. Kimdi? Mete'ydi galiba. Mete buyur.
Merhaba abi.
Merhabalar kralım, hoş geldin. Bakalım senin gece pazarına. Yağmacı bıçak var, çok iyi. Özel hareket Guardian var. İkisi bence güzel.
Abi yağmacı bir şey.
Yağmacı bıçak. Hemen gönderiyorum abi senin için. 2200'ü de gönderdim. Bas bakalım. Bu arada yağmacı bıçak benim en çok sevdiğim bıçaklardan birisi diyebilirim. Tabii çok kullanmıyorum ama böyle bir nostaljisi var ya. Valorant'ın ilk skin paketlerinden olduğu için, hatta ilk skin paketi olduğu için, yani beta döneminde ilk skin paketi galiba yağmacıydı ve bu bıçak çok ama çok güzel geliyordu bana o zamanlar. Bir nostaljisi var. Halen de güzel bence. Hayırlı uğurlu olsun kral.
Teşekkür ederim abi.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Seviliyorsun. Bakayım koleksiyonuna bir de.
Abi hiçbir şeyim yok.
Harbi mi? İlk bıçağım mı? İlk bıçağım mı bu?
Evet abi.
Abi güzel. Güzel, hayırlı olsun. Bak böyle adamlara denk gelince çok daha güzel oluyor.
Teşekkür ederim.
Sevindim. Sıradaki abi kimdi? Muzcuk. Aç abi. Gece pazarı götü diyorsun. Bakıyorum gece pazarına.
Abi ben bunu istiyorum.
O
Valorant Go birinci bıçak ama bunun VP'sini alsam olur mu?
çok böyle seçenek olmadığı için sıkıntı yok. Olabilir. Guardian falan da çok oynamadığını diyorsun. O bir bıçak bence güzel ama. Ya ben olsam alırdım. Kaç PP'ymiş o?
Biraz boş geldi.
2600 değil mi? 2600.
Evet abi.
Elinde tutuşu çok güzel bakalım. Bir bak istiyorum.
Bence çok güzel ama sen bilirsin. Benim için fark etmez.
Abi bura açılmıyor bura.
O bir dakika. Bunu da ekledim sepete. 519 lira bastım. Gönder. 2200 bir attım. 485'te bir atıyorum. Hayırlı uyurlu olsun diyeceğim de. Doğru görünmüyor mu?
Bu ne abi?
Nasıl ya? Bak sen 2200'ü mü yükledin?
Yok abi bende 1900 bin ne vardı.
Hı hı. Tamam, 2200 de oldu.
Tamam, bu da yani.
Okey. Hayırlı uğurlu olsun kral. Tutmayı tercih ediyorsun.
Eyvallah abi.
İnşallah güzel bir skin gelir. Koleksiyonda var mı bir şeylerin?
Hiçbir şey yok abi.
Koleksiyonda hiçbir şey yok. Tamam abi. İnşallah o zaman güzel bir şey gelir de alırsın.
Tek var.
Battle Pass almakta bence bir sıkıntı yok ya. Battle Pass de alabilirsin.
Bir Vandal alacağım, bir de bıçak alacağım bu ipiye.
Tamamdır kralım. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım işine yarar. Güzel bir şey olur.
Teşekkürler abi. Görüşürüz.
Seviliyorsun. Nefes aç abi ekran. Şimdi nefesin bakıyoruz abi gece pazarında ne var burada? Spectre var, özel harekat. Bıçkın var. Onun ismi Bıçkın mıydı ya? Ben hiç bilmiyordum bu arada onun ismini. Okey. Ne istiyorsun kral buradan? Ne var aklında? Bıçağın VP'yi tutabilir miyim demiş. Mağazanda var mı o fiyata bir şey şu an alabileceğin? İşte Vandal var. Ejder'in Vandal'ı güzelmiş. Beğenmiyor musun? Ha, Vandal'ın bir tane bu var. Okey tamam. 2500 VP miydi? Bıçağın fiyatına bakalım. Mikrofonu yok arkadaşlar. 2400. Tamam abi, gönderiyorum o zaman sana da. 2200'ü gönderdim nefes. Diğerini de attım. Hayırlı uğurlu olsun. Abi diğerini de yükledi. Gayet iyi. Hayırlı uğurlu olsun kralım. Güle güle kullan. İstediğin gelince onu alırsın o zaman. Şu an bence de gece pazarında öyle alınabilecek bir şey yok. Normal mantıklı tutman. Sıradaki abi. Sıradaki kim? Oğuz Ali.
Açacağım abi.
Bakalım gece pazarına Yona Res mi istiyorsun?
Evet abi, yanarız istiyorum.
Ciddi misin?
Spectre'da zaten bende Plastics var.
Hı hı. Tamam. Ares'i seviyorsun herhalde oynamayı. Ares oynuyor musun böyle genellikle? Ares benim hiç böyle tercih edildiğini görmedim.
Yok abi, bazenleri.
O yüzden şaşırdım da benim için sıkıntı değil. O zaman atıyorum sana Ares'in VP'sini. 1200 artı 150 Amos. Bunu gönderdim. 150'yi de gönderdim. Hayırlı uğurlu olsun. Kralı 1314 VP yapıyor. <laughs> Ben 1315 göndermişim. Bir VP fazlaymış kral. Onu bir geri atar mısın lütfen?
<laughs>
Canlı yerim. Ha 1450 oldu. Tamam. Kendi de vardı galiba. Okey. Alabilirsin kral. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Teşekkürler abi.
Ares çok garip bir seçenek ama. Okey. Sıradaki oyuncumuz Timur. Açabilirsin kral ekran. Tamam. Timur'un gece pazarında ne varmış bakıyoruz. Yitik Vandal var. Çok güzel. Serket'in bıçağı.
Abi Yitik Vandal alacaktım normalde ama arkadaşımda olduğundan bir farklılık olsun diye Cesur Yürek alacağım.
Cesur Yürek.
Arkadaşımda o var yani ikimizde de aynı olmasın diyorum.
Aga be ne kadar iyi arkadaşsınız lan siz, böyle takaslı oynuyorsunuz sürekli.
Asil aldı bir de. Ondan birazcık daha koparacağım.
<laughs> Tamam o zaman. Cesur Yürek'in VP'si 1500 VP gönderiyorum hemen sana. Çok iyi fikir ya bu arada. Tamam. Gönderdim kral. Tamam.
Birini aldım abi. 1200'ü. Diğerini de alayım ben.
Okey, hayırlı olsun. Diğerini de yükle. Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, tamam.
Toplam 1685 oldu. Alabilirsin. Güle güle kullan. Cesur Yürek Vandal. Bu şey değil mi ya?
Tamam.
Maymun Kral. O mu?
Evet, Maymun Kral. Ben de Maymun Kral diye biliyordum. Cesur Yürek'miş.
Evet. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun abi. Sıradaki arkadaşımıza geçiyoruz. Umarım işine yarar. Bu arada koleksiyonda var mı bir şeyler bakayım?
Koleksiyonumda hiçbir şey yok.
Hiçbir şeyim yok.
İlk, İlk
Cidden mi? Oğlum ne kadar güzel denk gelmiş lan çoğusuna. Gayet iyi oğlum ya. Tebrik ediyorum. Güle güle kullan. Umarım işine yarar.
Sağ ol abi. Cebine bereket. Cebine
Tamamdır. Eyvallah canımsın. Sıradaki kim? Valent mi? Tamam. Burada arkadaşlar sıradaki oyuncumuz Valent'ti. Kaydetmeyi yine unutmuşum. Kaydı küçük küçük alıyorum çünkü. Gece pazarına Gaye'nin gazabı gelmiş. 2200 VP'sine attık. Satın aldı. Güle güle kullansın. Bir de koleksiyonuna bakalım abi. Koleksiyonda da çok çok skill'i yoktu. Bence güzel denk geldi kendisine. İyi oldu. İlk bıçak mı bu?
Bu ilk bıçağım abi, başka bıçağım yok.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun kralım. Güle güle kullan. Tamam. Bir bakalım gece pazarına. Senin skinlerde ne var? Biraz varmış skin'i Yakup'un ya.
Biraz var abi.
Yani bir şeyler biraz harcamış. Bir 100 bin lira falan harcamıştır yani. Gece pazarına bir bakalım. Vandal o kadar fazla ki random seçip başlatıyor oyunu ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lükse bak ya. Ne var gece pazarında? İyon operatörü var. Cesur Yürek Ghost. Ne istiyorsun buradan?
Ghost istiyorum. Cesur Yürek Ghost istiyorum.
Tamam abi, atıyorum 1200 sana o zaman. Oğlum 1200 hep 227 lira olmuş lan. Ya bu zamlar ne olacak beyler bunun sonu ya? Bunun sonu ne olacak ya? Nereye gidiyor bu zamlar? Valorant bir tık stop kral ya. Please stop. Putin. Putin değil, Riot. Tamam, hayırlı uğurlu olsun kralım. Güle güle kullan. Gayet güzel.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Eyvallah. Sıradakine geçelim abi. Y ile başlayan arkadaş var bir tane, Omen. Aç abi ekran. Bir de moderatörümüze de yapalım bir güzellik. Bakalım onun gece pazarında.
Değil mi? Benim neyim eksik?
Senin neyin eksik değil mi? Bekle abi. Oo, bir dakika, o ne arkadaki? Lan benim götü şey yapmış. Ekran fotoğrafı yapmış. Sen ne yapıyorsun Zuanzi?
Onu boş verelim ya.
Senin hesabın böyle olamaz bu arada. Yalan söyleme. Tamam mı? Kendini acındırma. Bütün skinleri çıkardın değil mi sen? Bakayım. Tıkla bakayım Vandal'ın üstüne. Şerefsize bak ya. Kendini acındırmak için.
Var 3-5 bir şey.
Adamın 69 tane Vandal'ı var. Ne istiyorsun gece pazarından?
Ya bende 119 VP var.
Hı.
Ama ben hiç özel hareket sevmiyorum. Şey mi alsak ya?
Özel hareket çok iyi bu arada.
Fatih.
Özel hareket al bence.
Öyle mi?
Evet. Kesinlikle en sevdiğim Phantom olacak.
Bakayım.
Yemin ediyorum en sevdiğim Phantom olacak.
Allah mı?
%100.
Tamam o zaman bundan alalım.
Patlatalım o zaman. Ne kadarmış?
Atlatalım.
1400.
1403.
Gönderiyorum sana 1403 VP'yi.
Bu çekiliş biraz şey gibi oldu ya. Bayram harçlığı gibi.
Bence de güzel oldu. Oh. Bas. Arkadaşlar sıradaki oyuncumuz Bulut. Bulut'un hesabına giremediği için yerine Zuenzi girdi onun hesabına. Ve Bulut gece pazarından Ego Bıçağın VP'si ile ne alacaktın? Gaia Vandal alacaktın değil mi gece?
Gaia Vandal abi, evet.
Göster bakalım bir. Tamam, gönderdim ben sana Zuenzi VP'yi zaten. Yükle bakalım, yüklemişsin.
Tamam o zaman alıyorum.
Yükle, patlat. Oh. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun abicim. Arkadaşlar sıradaki oyuncuyla devam ediyoruz. Sefa diye bir oyuncumuz var. Gece pazarında ne var? Ne istiyorsun? İyon operatör mü? Gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun kralım. Güle güle kullan. İnşallah işine yarar. Öpüyorum. Seviliyorsun. Son oyuncumuz Yirek kaldı arkadaşlar. Yirek'in de hesabına Zuenzi girdi. Çünkü kendisi şu an ekran açamıyordu.
Yağmacı bir şey alalım abi o zaman.
Şimdi arkadaşlar VP'yi aldık.
Toplam 2685 VP gönderiyorum Zuenzi sana. Bunu Yirek'in hesabı için aldık arkadaşlar. Kendisi ekran açamıyordu dediğim gibi. Buradan devam ediyoruz. Birini gönderdim. Hangisini göndermişim? 2260'ım. 485 daha attım. Bunu da yükle. Let's go. Ne alacağız buradan? Yağmacı bıçak mı?
Yağmacı bıçak abi. Evet, yağmacı bıçak.
Patlat. Patlat abi. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. İlk bıçağında demiştin. %31 indirim bu arada. Sıcı. Güzel. Güzel.
Upgrade'ler misin?
Ha gerçi o Battle Pass değil mi?
Abi.
Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan abi. Sıradaki oyuncumuza geçiyoruz hızlıdan.
Tamam abi.
Prozi'nin hesabına bakıyoruz. Cesur Yürek Vandal, Cesur Yürek Operatör, Yağmacı Odin. Ne istiyorsun buradan?
Ya ben bunu istiyorum da ben bunun VP'sini tutacağım.
Yok, tutmuyoruz kral.
Tutmuyorsak alırım, sıkıntı değil.
Bence alırsan daha iyi. Çünkü seçeneklerim var. Seçeneğin yoksa anlıyoruz ama bence alman daha iyi olur ya kral. Lütfen.
O zaman alırım, sıkıntı yok.
Konseptin dışına çıkıyoruz. Herkes aynısını yapıyor sürekli. Konsept mağazanda ne var?
Mağazamda
Yoğun Şerif akmaz mı ya?
Ion Şerif akmaz.
Bak o ne diyorsun sen senin zevkine bir tık şüphe etmeye başladım. 1200 atıyorum artı 485.
O zaman ben bunu alacağım ama bunu alayım.
Neyi?
Benim şeyim var. Bu da hiç güzel değil ya.
Yitik Vandal mı?
Ben bunu, siz seviyor musunuz bunu?
Yitik Vandal güzel bence.
Bir tık güzel
Mağazanda mı şu an?
Hiç güzel değil abi ya.
ya.
Sonra gelen en iyi biri.
Mağazanda var mı şu an?
Mağazamda vandal yok.
Tamam abi, ben sana gönderiyorum.
Tamam, ben OP çekeyim.
OP mi alacaksın?
OP çekeyim.
Adamın mağazası da şeyi de çok iyi. Gece pazarı.
Bence de.
Bana bıçak lazım ama.
Hayırlı uğurlu olsun. Haydi güle güle kullan. Aa, ben sana 485 daha gönderdim ama. Onu da yükle. Sen birinci şeyi istiyordun ya.
Yükleyeyim.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hayırlı, güle güle kullan abi. Güle güle kullan. Helal hoşun olsun. Sıradaki kimdi? Sırada Umut var. Aç abim bakalım Umut'un hesabında ne var?
Ban yemiş bu arada.
AFK cezası basmışlar valla. Gece pazarını bir aç.
Abi yağmacı Vandal.
Oo, yağmacı Vandal. Tamam. 1200 VP patlatıyorum kralım sana da. Son oyuncumuz galiba Umut. Umut son mu? Umut son.
Son muhtemelen. Koleksiyon da boş bu arada.
Abi bunu da alarak 8000 lirayı geçtik abi toplam. Harcadığımız para olarak arkadaşlar. Bu arada bunu da sponsor karşılamıyor söyleyeyim vallahi kendim cebimizden yapıyoruz. Birazcık masraflı bir video. Yağmacı Vandal güzel oldu bu arada. Bence oyunun en güzel vandallarından birisi olabilir Yağmacı Vandal. Hayırlı uğurlu olsun. Bas yağmacıya. Bu arkadaşın koleksiyonunda var mı bir şey?
Allah bomboş.
Bomboş mu?
Kuru.
Kuru. Güzel güzel. Hayırlı uğurlu olsun kralım. Güle güle kullan. İnşallah eğlenirsin oyun oynarken. Bu şekilde abi sonuncu oyuncumuz da Umut'tu. Bence gayet güzel. Aha bir de Arda var bizim moderatör. Arda bir şey istiyor musun sen?
Yok abi ya.
Tamam o zaman güzel bir şey gelirse söylersin, o zaman yaparız. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Toplam 20 kişi gece pazarından istediğini aldık. Like atıp abone olursanız çok büyük destek olmuş olursunuz. Bakın abone olmamış olabilirsiniz, unutmuş olabilirsiniz. Bir kontrol edin derim. Bu şekil. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şarı gözlerin alev yine içimi yakar. Şarı gözlerin alev yine içimi yakar.